Hepinize selam yoncalarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber galiba Okjunk'daki gizemleri inceleyeceğiz. Hemen girelim. Evet, biraz uzun süre beklemek zorunda alıyorum. Ay. Ben 2-3 gündür video atamadım. Hem Toca Boca'm kasıyordu, oynayamıyordum. Hem de okul olduğu için yani. Kusura bakmayın yoncalarım. Dayan'ı da buraya getireceğim kızımı. Bakalım Dayan burada ne yapacak? Bir de ıssız bir yer varmış. Oraya götürüyorum Dayan'ı. Yoncalar. <coughs> Ay. <coughs> Evet. Ha. Bu arada böyle bir kadın var. Bu kadının saçına bayılıyorum. Neyse. Neredeyim? Ha, buradayım. En son bilgisayara bakıyordum da o yüzden öyle. Şu kahveyi de. Dayan'ı alalım. Queen'le getirdim. Bu da halaları. Hayır, tut beni. Tamam. Şimdi. Merhaba, merhaba. Bence buraya girmeden iki kez düşünün. Biz bayağı bir düşündük ve karar verdik hanımefendi. Siz niye geçemiyorsunuz? Ha. Evet. Biz gireceğiz. İlk olarak şunu gördüm. Anne, burada bir şey var. Ey, çocuğum niye oralara bakıyorsun? Ya anne, emziğimi vermiyor bu kadın. Aman. Bakacağım hemen. Aa, anne ben bunu istiyorum. Tamam tatlım, en son alacağız bunları. Şunlar şüpheli geldi bana yoncalarım. Şimdi siz şöyle gidin. Piyanonun oraya. Bu piyano çalışmıyor vardı yoncalarım. Şu televizyon beni bir merak ettirdi. Bu arada bunları zengin ya da fakir oynarken kullanabilirsiniz. Burada krampet yatağı falan var. Burada rakçı krampet buldum. Uh-oh. Nereye gitti? Ha, karavana binmiş.
Rockçı krampet var böyle bavul gibi bir şeyde. Şunu merak ettim. Böyle bir ev. Bu güzel. Şu karavanı Barbie karavanı olarak kullanacağım. Bir günde bir video çekerim. Orada gösteririm. Hemen şunu. Jake al bakalım bunları. Barbie evi olarak kullanacağız. Şunlar kalsın, sonra gelip alırım istersen. Şöyle. Bunlar alacaklarımız. Şurada bir şey var diyorlar ve darararam. Krampet videolu tablet var işte. Pek özel bir şey yok. Burayı merak ettim. Krampet kapıları var ama hiçbir <laughs> şey yok dedim, balık buldum yoncalarım. Burası normal. Şöyle oturuluyor galiba buraya. Neyse. Aa, bu ne? Bari bunları buraya koyalım. Yoncalarım, bunları geri dönüşüm kutuları var. Oraya atmayacağım. Mesela kağıt kutusu. Evet yoncalarım. Böyle hemen bakalım şu gizeme. Ne diyor? Şunlar yukarı. Ay zaten yukarıda var. Bu aşağı. Bir şey olmadı. Şunu indir diyor. Bunun yarısı yok yalnız. Zaten yukarıda kalsın diyor. Şu ikisi yukarıda. Aa, buldum. Şöyle bir krampet. Burada minik hamburgerle çilek var. Uyuyor burada da. Keşke bu evi alabilsek. Çok güzel. <clears throat> Bunu ben bahçeye koyacağım yoncalarım. Hemen alıyorum onun için. Yani benim daha yeni eve taşınacağım. Oraya. Ya burada bir tane çilekli krampet var. <laughs> Salyangoz. Ah, bu ne be? Şunu da alalım, bahçeye koyarım. Ne? Şunu da alalım ki bahçeye koyarım ben.
Şöyle. Böyle dursun. Gözükme. Ve dedim. Ya Allah'ım yarabbim, bakın şuna. Yat. Yat. Bu ne? Aa, çok güzel. Cik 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 cik. Tövbe tövbe, kapat kapat. Burada bir ressam krampetimizin yeri var. Burada robot krampetimiz var. Hiçbir şey beceremeyen Yonca ablamız var. Burada sporcu krampeti var. Bu da şeyde var aslında. Watermelon Wow Club. Burada pizzacı var işte. Yani bildiğim kadarıyla başka bir krampet yok. Bakınayım bir dakika önce olarım. Burada kalsın. Yani eğer yoksa video bu kadar. Evet, şu sorayım şu kadına, başka krampet yok. Boşuna aramayın yani. Nereden bildiniz? He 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 he. Tövbe. Şunları biz alacağız. Evet, buradaki her şeyi topladık. Yoncalarım. Alamıyorum. Aldım. <clears throat> Bu da avokadom kızı bu arada. Neyse. Bu kadardı. Bay bay.